Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Buradaki e, kendim yapıp tasarlamış olduğum üç kilovatlık invertör ile e, saat e, öğle üzeri üçe şöyle diyeyim iki yirmi ikide pardon iki kırk ikide taktım buzdolabını. Şu anda saatimiz on dokuz küsür, yani saatimiz on dokuz kırkı gösteriyor. İlk taktığımda invertörümün voltajı, akülerinin voltajı yirmi sekiz nokta ikilerdeydi arkadaşlar. Şu saatlerde hala yirmi beş nokta dokuz göstermekte. Yani bir müddet daha buzdolabını çalıştıracak gibi. Şu anda e, tabii ki fan devreye girdi. Kendini soğutmaya çalışıyor. Birazdan fanımız duracaktır inşallah. Evet arkadaşlar. Şimdi e, fanın durmasını bekliyorum. Bu arada arkadaşlar dolabımızın çalıştığını da görelim. Dolabımız çalışıyor gayet güzel bir şekilde. Evet, fanımız da devreden çıktı. Arkadaşlar, buzdolabımızın motorunun sesini duyuyorsunuzdur herhalde. Evet. Bakınız burada güneş panelimizden doldurmuş olduğu voltajı gösteriyor. Hala full seviyelerinde gösteriyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yirmi beş nokta dokuz voltta gayet güzel bir şekilde çalışmaya da devam ediyor. İnşallah saat yirmi ikilere kadar falan da öyle sanıyorum ki buzdolabını çalıştırmaya gücü yetecektir diyorum. Tekrar kontrol edeceğim arkadaşlar. Kontrol ettiğimde e, kaç saat gittiği hakkında sizlerle bilgi paylaş-, paylaşımında bulunacağım inşallah. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, saat e, on dört kırk ikide buzdolabını takmıştım. Şu anda saat yirmi bir on yedileri gösteriyor. Akülerim de arkadaşlar yüz amperlik akü. Voltajımız hala bakınız yirmi beş nokta dörtlerde. Bunun e, en düşük voltaj seviyesi arkadaşlar yirmi bir nokta beş veya yirmi bire kadar çalışabiliyor. Normalde aküler seri bağlı, iki tane akü yirmi dört voltla çalışıyor. Ama yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir değil de yirmi iki volta düşene kadar aküler işlem işlev görüyor arkadaşlar. Ama burada yirmi beş nokta dört, bakınız batarya hala full gösteriyor. Buzdolabımızda tıkır tıkır çalışıyor arkadaşlar. Çalışmaya da devam edecek. Saat kaça kadar dayanacak? Bunun testini yapıyorum bugün. İnşallah e, bayağı bir geç vakitlere kadar çalışacaktır. Ki düşünün yani yüz elli wattlık değil, iki yüz wattlık hiç değil. Sa-, şey watt diyorum. Yani yüz amperlik, yüz elli amperlik değil, iki yüz amperlik hiç değil. Yani yüz amperlik iki tane seri bağlı yirmi dört voltla çalışan üç kilowattlık yani üç bin wattlık invertörüm görmüş olduğunuz gibi buzdolabımızı rahat bir şekilde uzun vadeli çalıştırmaya devam ediyor arkadaşlar. Evet, izlemede kalın. Ben de sizinle beraber takip ediyorum. Tekrar görüşelim. Yeniden tekrar beraberiz. Değerli dostlar, görmüş olduğunuz gibi invertörümüzün voltajı yirmi beş nokta ikilerde. Hala buzdolabımız çalışmakta. Saatimize gelince saatimiz yirmi iki onları gösteriyor. Öyle sanıyorum ki bir dört beş saat daha bu dolabı çalıştırır gibi geliyor bana. Takip edeceğim arkadaşlar. Her takip edişimde video çekeceğim ve çektiğim videoma ek yaparaktan tek video haline getirip bunu siz izleyici kardeşlerimle paylaşacağım inşallah. Evet, izlemede kalın. Ben de sizinle beraber izlemeye devam edeceğim. Tekrar görüşmek üzere. Evet dostlar, Saatimiz gece yarısı sıfır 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 altıyı gösteriyor. Allah'a şükürler olsun. Kendi yapmış olduğum, tasarlamış olduğum üç kilovatlık invertör ile buzdolabım hala çalışmasına devam ediyor. Artı yirmi dört nokta sekiz voltlarda akülerimizin voltajı ve yirmi iki voltlara kadar düşünceye kadar da buzdolabını çalıştıracaktır Allah'ımızın izniyle. Buzdolabımız hala hazırda gayet güzel bir şekilde çalışmasına devam ediyor arkadaşlar. Buradan da buzdolabımızın çalıştığını tekrar görebiliriz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi dolabımız çalışıyor. Evet arkadaşlar, izlemeye devam edeceğim. Bakalım saat kaçlarda kendini kapatacak, merak ediyorum. İnşallah kendini kapatmaz ve de belirli bir saatin, yani kaç saat akülerin dayandığı hakkında bir bilgi sahibi olurum inşallah. Çünkü akülerim yüz amperlik, iki tane seri bağlı yirmi dört volta çevrilmiş vaziyette. Amperi sabit kalıyor, voltajı yükseliyor sadece. Evet, e, bu şekilde izlemeye devam ediyorum. Bu izlenimlerimi de sizlerle peyderpey e, videomu tamamladıktan sonra paylaşacağım inşallah. Sizler de gönül rahatlığıyla izler, bilgi sahibi olursunuz diyorum. Hadi görüşmek üzere. Evet, izlemede kalın arkadaşlar. Ayrılmayın. Videomu izlemeye devam edin. Değerli dostlar, saatimiz gecenin bir kırkını gösteriyor. Maşallah. Kendim tasarlayıp yapmış olduğum üç kavalık ve yüz voltluk akülerle e, hala buzdolabımı rahat bir şekilde çalıştırmaya devam ediyor. Voltajımız da yirmi dört nokta dörtlerde. E, gayet güzel. Buzdolabımız da şu anda devrede çalışmasına devam ediyor arkadaşlar.
Peyderpey zaman zaman uyuyup uyandıkça ben bu videonun devamını çekmeye devam edeceğim değerli dostlarım. Sizler de izlemede kalınız. Bakalım kaç saat yüz amperlik aküyle buzdolabını kaç saat çalıştıracak. Evet. Bunun e, hesaplamasını yapıyoruz arkadaşlar. Yapıyorum daha doğrusu. İzlemede kalınız. Arkadaşlar, sabaha karşı saat gecenin üçü. Tele, e, buzdolabımız hala çalışmaya devam ediyor. Akü voltajımız yirmi dört nokta beşlerde. Şu anda buzdolabı devreye girdi. Çalışmasına devam ediyor. Ve akü voltajımız hala full gösteriyor. Maşallah. Allah nazarlardan korusun. Evet, benim yapmış olduğum bir sistem ve de Smart marka üç K V'lık invertörüm gayet başarılı bir şekilde görevini devam ettiriyor arkadaşlar. Evet. Işık yanıyor mu diye baktım şuradan. Arkadaşlar, saatimiz yani dediğim gibi üç on beşlerde sabaha karşı. Evet. İzleyelim bakalım dolabımızın çalışması ne zaman kadar sürecek? Akülerimiz boşalacak mı, boşalmayacak mı? Bunu test ediyorum. İnşallah hiç de boşalmaz, devamlı çalışır. Evet, izlemede kalın arkadaşlar. Şu anda saatimiz sabahın dört on beşini gösteriyor. Buzdolabımız çalışmasına devam ediyor arkadaşlar. Alternatif e, invertörümüzün aküsünün voltajı yirmi dörtlerde. Görmüş olduğunuz gibi aküden sadece e, dörtte bir kaybımız var. E, ama dolabımız rahat rahat çalışmasına devam ediyor arkadaşlar.
İnşallah dediğim gibi güneşi görünceye kadar çalışırsa zaten güneş enerjisiyle aküleri yeniden dolduracaktır. Tekrar aküler canlanacaktır ve e, hiç devreden çıkmadan buzdolabımız çalışmasına devam edecektir. O kanıdayım ama belli de olmaz. Çünkü e, akülerin, daha doğrusu inverterin kendini kapatma e, akü voltajımız yirmi iki olarak ayarlanmıştır. yirmi iki olarak ayarlanmıştır. Evet. E, şu anda gayet güzel dolap çalışmaya devam ediyor arkadaşlar. İzlemede kalın bakalım. Hep birlikte e, buzdolabımız ne zaman ne kadar çalışacak? İnvertörümüz kendisini kapatacak mı, kapatmayacak mı? Şu anda yirmi üç nokta dokuz volt gösterdi. Ama yine de çalışmasına devam ediyor arkadaşlar. Evet. İzleyelim, sonucu öğrenelim inşallah hep birlikte. Videomu izlemeye devam edin. Değerli dostlar, saatimiz beşi iki geçiyor. Akümüzün voltajı yirmi dört nokta birlerde. Buzdolabımız şu anda istirahat ediyor. Az sonra tekrar devreye girecektir inşallah. Ve invertörümüz faaliyetini sürdürüyor. Buzdolabımızı çalıştırmaya devam edecektir inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi namaz vakti. Namazı kıldıktan sonra bir kez daha kontrol edeceğim inşallah. Görüşmek üzere. İzlemede kalın arkadaşlar. Değerli kardeşlerim, Allah'ımıza hamdü senalar şükürler olsun. Sabah namazımı kıldım. Biraz da Kur'an-ı Kerim okudum. Rabbim kabul eylesin. Bütün ölmüşlerimizin ruhuna, bütün insanlık adına, peygamberler adına bağışta bulundum. Allah kabul etsin. Evet arkadaşlar, Sabah şerifleriniz hayırlı olsun. Tekrar ediyorum. Kendi tasarlayıp yapmış olduğum üç kilovatlık Smart marka invertörümle buzdolabımı çalıştırıyorum. Voltajımız yirmi dörtlere geri yükseldi. yirmi üç dokuza düşmüştü en son. yirmi dörtlere yeniden yükseldi. Buzdolabımızı çalıştırmaya devam ediyor arkadaşlar. Öyle sanıyorum ki hiç ara vermeden güneş panelleri de inşallah güneşi gördüğü zaman devreye girecektir. Ve buzdolabımız sabahtan akşama kadar da çalışmasına devam edecektir. Evet arkadaşlar, izlemede kalın. Bakalım sonucu hep birlikte görelim inşallah. Saat sabahın altı üçü. İnvertörümüzün aküsü yirmi üç nokta dört ile yirmi üç nokta beş arası voltajı gidip geliyor. Ee, buzdolabımız çalışmasına devam ediyor. Henüz güneş panelleri devreye girmedi. Ama inşallah birazdan güneş panellerimiz de devreye girecektir. Öyle umut ediyorum. Evet arkadaşlar, videomu izlemede kalalım, bakalım sonucu görelim. Arkadaşlar saatimiz sekizi gösteriyor. Ama maalesef hala güneş panelleri devreye giremedi. Giremeyişinin sebebi de çevreye yüksek binalar yapıldı. Güneşin önüne geçtiği için, panelleri göremediği için paneller devreye giremedi. Ve voltajımız da yirmi üçe düştü arkadaşlar ama buzdolabımız hala çalışıyor. Ee, İnşallah bir müddet sonra tekrar kontrol edeceğim. Güneş dönüş yaparsa sekiz buçuk dokuz gibi inşallah devreye girer. Ama güneş devreye girmezse invertör kendini kapatacaktır. Kaç saat çalıştığını o zaman da ben hesap edeceğim, sizlerle paylaşacağım. İzlemede kalın, iyi seyirler.
Abla, alır.
Arkadaşlar, paneller devreye giremediği için voltajımız şu anda buzdolabı devreye girdi.
Bakın teyzeciğim, bunlar da çok renkli batiklerdir. Yani genç kızlar bu çok severler ve bundan altmış örerseniz bütün kış hepsini aslan giyerler.
yirmi iki nokta dokuzlarda.
Ay çok hoşmuş.
Dolabımız durduğu zaman da tekrar yirmi üç nokta birlere yükselecektir.
Bütün kış hevesli örüyorum. Kullanan kim? Ama bunları kesinlikle bugün
Bir müddet daha buzdolabımız çalışacaktır. Çünkü e, paneller devreye giremediği için haliyle akümüz ufak ufak bitmeye yol almaktadır. Evet arkadaşlar, hep birlikte izlemede kalalım, sonucu görelim. Değerli dostlar, inverterin kendi üzerinde güneş panellerine bağlanmadığını gösteriyor. Ancak ben buna haricinde bir tane inverter bağlamıştım. Oraya baktığımda
Revani yolu gözlemiyorsun.
görmüş olduğunuz gibi güneş paneline bağlandığını gösteriyor ve şarj ettiğini gösteriyor arkadaşlar.
Sonuçta I L G.
Burada her ne kadar yirmi üç nokta beş volt gösterse de bak yirmi üç nokta beş ile altı arası gidip geliyor arkadaşlar. İnverterin kendi üzerinde daha farklı gösteriyor. Görmüş olduğunuz gibi yirmi üç nokta bir gösteriyor arkadaşlar. Hangisi doğrudur, hangisi yanlıştır onu da bilemiyorum tabii ki. Her neyse arkadaşlar. Dolabımız çalışmaya devam ediyor. Önemli olan o. Evet, izlemede kalalım. Tekrar izlemeye devam edelim. Bu arada saatimizde sekiz elli altıları gösteriyor arkadaşlar. Dün itibariyle on dört kırk ikide takmıştım. Bugün itibariyle de sabahın dokuzu diyelim, yani dokuza kadar devam etti. Ve invertörümüzdeki voltajımız da yirmi üç nokta bir volt olarak göstermekte. Evet, izlemede kalalım. Değerli dostlar, benim
Her ay binlerce saç
kendi tasarlayıp yapmış olduğum üç kilowattlık Smart marka invertörümün aküleri yüz amper. Akülere bağlı olan güneş panelleri ise iki yüz amper. Buna rağmen bunca saat buzdolabını çalıştırdığına göre demek ki sağlam bir iş yapmışım arkadaşlar. Şu anda hala yirmi iki nokta yedi voltlarda görmüş olduğunuz gibi invertörümüzün voltajı, yani yedi volt daha düşse invertörümüz kendini kapatacak. Ee, bunun için de beklemedeyim. Kapansa da kapanmasa da artık bu videomu sona erdirmek zorundayım arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Hoşça ve de dostça kalın. Allah'a